Bana aşkım dedi. Ha? Aşkım dedi bana.
Melis dur! Ahmet gelecek. Ay.
Ne olduğunu anlamıyorum ben gerçekten.
Şu manyak dünyada tek tesellim sensin Melis. Sen olmasan ne yaparım ben? Kertenkele, Kara Faruk, Ziya Hoca, Ahmet Şimşek. Ne önemi var ki sen yanımda olmayınca? Yeter ki sen kalbimde ol Melis. Gerisinin bir önemi yok.
Neredeler?
İşte kertenkele orada Ekrem abi.
Olamaz.
Ne yapmamı istiyorsunuz Ekrem abi?
Silahı ver.
Sana güvenip ailemin içine almıştım. Hayatımdaki en değerli varlığı Zehra'yı sana emanet etmiştim. Sana inanmıştım ama sen hayatımızı mahvettin. Sana olan güvenimizi mahvettin. Bak şimdi de ortaya çıktı. Bir daha bizi üzmene asla izin vermem. Asla!
Yine buraya gelirken deli gibi kovaladı beni Sokratlı adamlar.
Aman Allah'ım ya.
Yani yakalanmaktan veyahut da bir şey olacak diye korkmadım da. Beni en çok korkutan seni bir daha görememekti nedense. Melis, ben bu dünyada yapayalnızım. Hiç kimsem yok. Ne bir geleceğim ne de bir geçmişim var. Kimim onu bile bilmiyorum. Ama ne tuhaftır ki senin yanında kendimi yalnız hissetmiyorum. Ne bileyim, korkmuyorum.
Ahmet.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.